Karmik refunding, ben böyle diyorum. Karmik geri ödeme. Yani hani sana geri döner, işte insanların yaptıkları sana geri döner, işte bir şekilde insanlara yaptığın, denize attığın şeyler geri dönerden çok daha öte bir ilahi adalet çalışıyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Yani bu konuyu konuşalım istedim. Şimdi öyle bir şey ki, diyelim ki seni 30 sene kandırdılar, 20 sene dolandırdılar veya terapiye gittin benim gibi. İşte 20 sene boyunca terapiye gittim mesela. Ne oldu biliyor musun? Paramı yediler, zamanımı harcadılar. Ne oldu? Bana geri dönüşü büyük oldu. Çok büyük oldu. Aynı şekilde eğer bir şey kaybediyorsan, diyelim ki evlilikte, ilişkide bir zaman kaybediyorsan, onun da sana geri dönüşü muazzam olacaktır eğer aydınlanırsan. Peki Zeynep, bu geri ödemeyi almak için ne yapmam lazım? Evrenden ödememi geri almam için kaybettiğim yıllarım, kaybettiğim zamanım, kaybettiğim param, kaybettiğim emeklerim, uzun geçen kandırılırkenki, boş otururkenki zamanları. Bunların hepsini geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ne konuda aldatıldığını, kandırıldığını net anlayan insan ancak bunları geri alabiliyor. Nasıl? Yani beni terk etti diye üzülmenin ötesinde senin nasıl kandırdığını anlaman lazım. Bu bir. İkincisi, yani bir insanın sana yaptıkları, bir durumun sebep olduğu şeyleri tam anlaman lazım. İkincisi, sen affetmeden, tam anlamıyla geride bırakmadan sistem bileti kesmiyor diyelim, faturayı kesmiyor diyelim. Ve amacı intikam olan hiç kimsenin bu intikamı alacağını sanmayın. Amacın yürümek, ilerlemek ve kaybettiklerini geri almak veya bir şekilde hayatın içinde tekrar frekansını yükseltmek ise bak doğru yoldasın. O zaman sen zaten istemediğin, umursamadığın zaman da o intikam alınıyor ve intikam da hiç hoş bir şey değil. Yani intikam bilinçaltından temizlediğimiz bir şey. Burada benim bahsettiğim şey, bak sana işte geri dönmedi de işte döndü de falan gibi bir intikam hesapları değil. Kesinlikle değil. Burada anlaman gereken şey şu. Senin bir frekansın var, bir sağlığın var, bir aşk hayatın var ve bir maddi gelirin var. Kariyerin var, bir hayat çizgin var, bir yaşam amacın var. Amacımız buna odaklanman ve buna odaklanırken kimlerin enerjini yediğini anlaman. Yani kuantum sıçraması nasıl yapılıyor anlatıyorum arkadaşlar. Kuantum sıçraması aslında bir geri ödeme talebi. Geri ödeme talebiyle yapılan kuantum sıçramaları gerçekten muazzam oluyor.
Bu nasıl oluyor? Örnek verelim, Steve Jobs çalışıyor 18 saat diyelim ki bir projeyle ilgili ve iki kere batıyor, üçüncüsü de geri ödemeyi büyük alıyor. Yani aslında ne kadar çaba sarf edersen çabayı saldığın noktada geri ödemeyi büyük alıyorsun evrenden. Bunu anlayabilen insanlar oturup işin başında emek veriyorlar ve emek vermeyi bırakmıyorlar. Bir noktaya kadar emek verip ondan sonra emeği serbest bırakabilmek de her baba yiğidin harcı değil ama daha doğrusu çabayı değil de kaygıyı serbest bırakmak diyelim. Yani insan birilerine fayda sağlamayı niye bıraksın ki? Hani çabayı bırakmak tekamül diye böyle bir klişeleşmiş bir bakış açısı var ama aslında burada bu bir çabayı bırakmak değil, aslında kaygıyı bırakmak oluyor. Kaygıyı bıraktığın zaman aynı şeyi keyif aldığın için yapıyor hale geliyorsun. Yani çabadan ve kaygıdan eziyet halinde yapmayı bırakıp yapıyorum işte deyip yapıyorsun. O yapıyorum işte noktasında insan geçmişine de farklı bir yerden bakabiliyor. Bunları anlatmak kolay değil çünkü %2 insan falan sıçrama yaşıyor aslında düşünürsek. Ama her insanın yaşayabileceği ufak tefek sıçramalar var. Ben hak ediyorum bakış açısı açıldığı zaman, özellikle suçluluk aktif çalışan zihinlerde, özellikle çok öteki odaklı zihinlerde, özellikle çok fazla emek çaba sarf etmiş zihinlerde, aa ben bunu hak etmemişim aslında da kandırıldım gibi bir aydınlanma talep yaratıyor kuantumsal olarak ve sıçrama oluyor. Aslında bu çok konu için geçerli. Yani çok konu için geçerli talep yaratması kuantumsal olarak senin bilincinin yükselmesi ve senin bir konuyla ilgili haksızlığa uğradığının bilincine varman. Neden? Ne gibi konular? Örneğin ya bana bu kadar travma verilmiş, ebeveynlerimizin yeterince bilinci açık değilmiş. O yüzden biz de şunları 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 yapamamışız. Ha, o yüzden yapamamışız. O bilinç bizde yokmuş. Peki şimdi ne yapabiliriz? Aslında hak ediyormuşuz. Aslında istediysek oluyormuş. Neden olmasınmış gibi daha önceden düşünemeyeceğin alternatiflerin kapısı aralanır. Yani aslında hiç kimse durup dururken zengin olmuyor, durup dururken mutlu olmuyor. Herkes o bir içten gelen bir taleple birlikte bir evrenden bir enerji geliyor sana ve onunla bir... Burada önemli olan bunun kesinlikle intikamcı veya kurban bilincinde bir yer olmadığını anlamak. Hiç kimse kurban bilincinde kuantum sıçraması yaşayamaz arkadaşlar, unutun. O yüzden bakış açımızı şuraya çevirmemiz gerekiyor. Bir dakika ya, benim böyle bir şeye hakkım varmış ve ben Aa, hakkım varmış. Hani hediye kuponu gelmiş gibi düşün bunu. Aslında senin kullanmadığın bir hediye kuponu gibi düşün bunu. Aa, ben bunu aslında sahip olmaya hakkım varmış, ben kullanmamışım. Bir dakika ya, gibi bir bakış açısı bu. Çünkü daha önce bak daha önce de bununla, ben zaten bunlar bana bir sürü karma yarattı. O zaman ben de bu konuyla alakalı bu konuyu Wave of Fortune, yani başarı dalgası olarak kullanabilirim. Kısaca emek verdiğin, hakkına girilen konular aslında senin konularındır ve o konuya sahip çıkabilirsin. Açıyı değiştirdim çünkü arkada talih dalgası Japon kaligrafik resmi var. Onu da buraya sokayım da birazcık belki sinerji yaratır diye düşündüm arkadaşlar. Senin konuların onlar. O konuda haksızlığa uğradıysan o konuda seni destekleyecektir. Pendulumu tersine çevirebilirsin. Yani o enerjiyi, sarkacı tersine çevirebilirsin. Oraya bol bol enerji akıtmışsın. Enerjini yiyen bir konu, evlilik olabilir, para konusu olabilir, hakkının yendiği herhangi bir konu olabilir, ilişkiler olabilir, sağlık olabilir, sağlığını düzeltemeyen tıp sektörü olabilir. Her konu olabilir, aklına gelebilecek kariyer her konu olabilir, eğitim. Ve o konuyla ilgili enerjini geri çektiğin anda yürü. Kurban bilincinin de, şikayet etmenin de, isyan etmenin de hiçbir faydası yok arkadaşlar. Burada sadece başına gelen haksızlıktan alacaklı, çok birikimli alacaklı olduğunu anlaman gerekiyor. Ve şu an bunu fark edebildiğin için, aa ben haksızlığa uğramışım ve artık uğramıyorum şükür. Ya da artık uğramak zorunda kalmayacağım. Çünkü bu işten çıkacağım, çünkü buradan çıkacağım, çünkü şu konudan çıkacağım. Çıkıyorkenden daha sana yapılan haksızlığın artık bitiyor olduğunu hissetmeye başlarsan, bu gerçekliği ancak bizim düşüncelerimiz yönetiyor, bilesin. O yüzden düşüncelerini çıkıyorum buradan artık, aa kurtuluş burada gibi yöntem araştırırken bu enerjiyle ancak çıkış yolunun enerjisi hatırlatırım.